Çocuklarınıza verebilirsiniz o kitabı.
Evet, şimdi onun yazısını okuyordum. Belki birazdan bunu okuyabiliriz.
Tabii.
Ondan sonra Serkan Esen, eşi olmayan devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Bunları yapmanızdaki neden yeni gençlere aslında Atatürk'ün insan yönüyle beraber başarılarını ve nasıl bir lider olduğunu anlatmaya yönelik mi kitaplar yazıldı?
Tabii. Kesinlikle öyle. Yani şimdi mesela eşi olmayan devlet adamı tanımı bana ait bir tanım değil. Eşi olmayan devlet adamı Atatürk'ün 100.
Hı hı.
doğum yıl dönümünde UNESCO'nun yapmış olduğu bir tanımlama.
Hı hı. Tanımlama.
Ve UNESCO Atatürk'ü gerçekten eşi olmayan diye tanımlıyor.
Hı hı.
İsim olarak tanımlıyor. Ve dünya da öyle görüyor gerçekten Atatürk'ü. Ve o kitap Atatürk'ün dünyada nasıl tanındığını anlatan bir kitap.
Hı hı.
Vatansever de sadece Atatürk değil aslında. Ülkemizin bağımsızlık mücadeleleri. Zaten alt başlık dikkat ederseniz şeydir, yüzyılın lideri ve Yüce Türk milletinin bağımsızlık hikayeleridir.
Evet. Vatansever, yüzyılın lideri ve Yüce Türk milletinin bağımsızlık hikayeleri.
Evet.
Bu sanırım şeyden de, Kuvayi Milliye'den başlayan mı yoksa ondan öncesinden mi?
Tabii. Kuvayi Milliye ile de başlayan şehir şehir aslında şehirler, Türk kadını, Türk askeri, yine Atatürk ve çalışma arkadaşları aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Çanakkale için orada özel bir bölüm ayrılmıştır o kitap içerisinde. Toplam 72 tane yaşanmış gerçek anı olay var.
Hı hı.
İçerisinde Kuvayi Milliye de tabii önemli bir kısmı. Aynı şekilde.
Hı hı. Anladım. Şunu anlatırken şey geldi. Hani bir babanın çocuğunu anlattığı diye söylemiştiniz.
Tabii.
Yani eskiden bizim ninelerimiz, dedelerimiz hikayeler anlatırdı ve akşamları biz onları dinlerdik.
Tabii.
Sanırım anlatmak için güzel bir hikaye olsa gerek.
Kesinlikle.
İnsan yönü olması da çok önemli. Şimdi anlatırken ya biz hep kantarın topuzunu kaçıran bir toplumuz, ya çok yüceltiyoruz ya da yerin dibine sokuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ama her şeyden önce onun bir insan nasıl zorluklardan geçerek, bu şu da demek aslında, o yaptıysa aynı iradeye sahip olan
Kesinlikle.
yapılabilir, imkansız değil. Değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yani tekrardan bu ülke zor bir zamanda kaldığı zaman Atatürkler olacaktır.
Kesinlikle.
Belki onlar işte çocuklardandır, içlerinden çıkan yeni küçük çocuklardan biridir, olacaktır ama mutlaka yeni Atatürkler gelir mi diyorsunuz?
Tabii zaten bunu ben söylemiyorum. Bu Atatürk'ün kendisi de söylüyor.
Hı hı.
Yaratılışımdaki tek fevkaladelik bir Türk olarak dünyaya gelmiş olmamdır diyor ve gençlerle ve çocuklarla her bir araya gelişinde mutlaka şunu söylüyor.
Hı hı.
Biz bu ülkeyi sizin dedelerinizle, babalarınızla, annelerinizle beraber kazandık diyor. Dolayısıyla bu ülkenin kazanılmasında bunu yaparken çalışmak ve bir o kadar da eğlenmek hakkınızdır diyor ama Dedelerinizle, babalarınızla kazandık vurgusunu hep yapıyor. Yani Türk milletini bir bütün olarak kazandığını söylüyor. Aslında hepimizin içinde bir Atatürk olmak zorunda.
Hı hı.
Atatürk, Mustafa Kemal bir etten kemikten yaratılmış bir insan. Ama Atatürk artık bir felsefe.
Evet.
Atatürk ölmedi. Yani Atatürk hala yaşayan bir kavram ve var oldukça da yani hiç dünya var oldukça da yaşayacak. Şunu söylüyor çünkü, yani benim sözlerim bir gün bilimle çakışırsa siz bilimi tercih edin diyor. Şimdi bunu söyleyen bir felsefe ölmez.
Şimdi şey soracağım. Siz dediniz ki konuşmamız, sohbetimiz esnasında, söyleşimiz anda dediniz bu ülkenin ulusal değerlerine saygı gösteren her yapıtı, bölmeye yönelik olmayan her yapıtı yayınlıyoruz dediniz.
Evet. Evet.
Şimdi bir tanesi çıktı dedi ki